Acılı domates çorbamız için kullanacağımız malzememiz 1 yemek kaşığı kadar salçamız, 2 yemek kaşığı kadar unumuz, ondan sonra 2 adet domatesimiz, 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız, ondan sonra veyahut da sıvı yağ veyahut da isterseniz zeytinyağı, hangisini istiyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Ondan sonra 2 tatlı kaşığı kadar pul biberimiz, 1 çay kaşığı kadar tuzumuz, kırmızı toz biberimiz, ondan sonra yeteri kadar karabiberimiz kullanılacak. 1 çay kaşığı kadar ama siz isterseniz az veya fazla kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı kadar salçamız. Domates veya da biber salçası olabilir. Biber salçası daha güzel bir renk katıyor ama siz isterseniz hangisi varsa kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı kadar unumuz, 2 adet domatesimiz, 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 2 tatlı kaşığı kadar pul biberimiz, 1 çay kaşığı kadar tuz, karabiberimiz, pul biberimiz ve hafif biraz da kırmızı toz biberi kullanacağız sevgili izleyenlerimiz. 1 yemek kaşığı kadar salçamız, 2 yemek kaşığı kadar unumuz, 2 adet domatesimiz, 2 yemek kaşığı kadar tereyağı veya sıvı yağ, hangisini varsa elimizde onu kullanabiliriz. Ondan sonra da 2 tatlı kaşığı kadar pul biberimiz, 1 çay kaşığı kadar tuz, kırmızı toz biberimiz, ondan sonra karabiberimiz kullanılacak. Öncelikle tenceremize hemen yağımızı döküyoruz. Yağımızı döktükten sonra unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu güzelce bir kavuruyoruz. Unumuzu yavaş yavaş kavururken salçamızı içine ilave edeceğiz. Salçamızla beraber iyice bir kavuracağız. Ondan sonra baharatlarımızı ilave edeceğiz. Baharatlarımızı ilave ettikten sonra tekrardan hemen güzelce bir içine kullanacağımız kadar veya da bizlere yetecek kadar suyumuzu dökeceğiz. Onunla beraber iyice bir karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra tuzumuzu ayarlayacağız ve tuzumuzu ayarladıktan sonra domatesimizi isterseniz rendeleyip de içine ilave edebilirsiniz, dökebilirsiniz veya da hemen kuşbaşı şeklinde de doğrayabilirsiniz. Ve domatesimizi de içine ilave edeceğiz. Domatesle beraber iyice bir kaynayacak ve kaynadıktan sonra afiyetle içeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir domates çorbası olmuş olacak. Domates çorbasında siz de şöyle de bir şey de yapabilirsiniz. Lor peynirli yapabilirsiniz. Çok yakışıyor, çok da güzel bir lezzet katıyor. 2 yemek kaşığı kadar veya da 3 yemek kaşığı kadar lor peyniri de kullanabilirsiniz. Yapabileceğiniz miktarda veya da sütlü de yapabilirsiniz. O da çok güzel ve çok lezzetli oluyor sevgili izleyenlerimiz. Yani yapacağımız bir tenceremize bir çay bardağı kadar süt de dökebiliriz. O da güzel bir lezzet katıyor. Veya da kaşar peyniri de hazırlayabiliriz. Kaşar peyniri kullanacaksak onu en son olarak üzerine ilave edelim ki içinde hem çok kötü bir görüntü sergilenmesin hem de ona güzel bir lezzet katsın diye en son olarak sunum yapacağımız çorba kaselerimize dolduracağız. Ondan sonra üzerine kaşar peynirimizi ilave edip onunla beraber sunumumuzu gerçekleştirebiliriz. Evet, hemen yavaş yavaş artık biz de hazırız. Diğer hazırlığımıza geçebiliriz. Öncelik biraz yağımız. Onu bir tenceremize dökelim. Yağımızı döktükten sonra tenceremizin altını hemen ayarlayalım. O da